Evet, benden uzun zamandır evlilik sitelerine tekrardan girmemi istediniz ve ben de girmeye karar verdim. Evet, Rumuz, Kadriye Aksu yirmi. İyi günler, hayırlı haftalar, bereketli olsun, rızkınız bol, bahtınız açık olsun, gönülden ailesi. Vay, özlü sözler. Bunlar bir aile olmuşlar artık. Artık kaç yıldır buradalarsa. Selamun aleyküm, hayırlı günler. Fırtına otuz dört altmış bir. Acil aşk lazım. Gülücük. Aha, aha, siz bunu görmüyorsunuz, birisi bana mesaj attı. Uğur İstanbul. Aa, deminki adam. Merhaba. Hüseyin Kaya sizi beğendi. Hüseyin Kaya beni beğenmiş. Hüseyin Kaya bir mesaj attı. Selam. Selam. Ben en iyisi kendimi şuraya alayım da siz bildirimleri görün arkadaşlar. Yazıyor. kırk üç yaş, boşanmış, İstanbul. Merhaba. Sizle tanışmak istemişim. E, N P C mi yazdı oğlum bunu? Bu ne? Merhaba. Ben de isterim. Nasılsınız? İyiyim. İyi, siz nasılsınız? Ben İstanbul Beylikdüzü'ndeyim. Ben de Beylik yanındayım. <laughs> Komiyim ya. Ananı s- çok utandım, çok utandım. Adam da ayıp olmasın diye güldü kanka bana ya. Şu an Perla Vista oradayım ben. Ora nere? Teşekkürler, ben de iyiyim. Hangi ilçe? Aşamat. Aşamat ilçesindeyim, sen? Beykent'te A V M var ya. Hmm. Siz A V M misiniz? Aşamat ne? İlçe.
İstanbul İstanbul değil zaten. Suriye. Sorun olur mu senin için? Yakışıklı erkekler İstanbul'da da ondan girdim. Evet. Kasıncam koca arıyorum. Hmm, bir düşünüyor. Bir de düşüncelere girdi. Allah yardımcın olsun. Sağ ol. Sen yardımcı ol. Olur mu? Çünkü lütfen. Çünkü lütfen yardımcı ol. Evet. Çünkü ben bir sene yaşadım. Sonra baba götürdü. Allah kahretsin kanka ya. Yok, çok yakın bir yerde o... <laughs> Bir de gerçekten ciddi ciddi cevap vermiş ya. Ben Kadriye, Suriye doğumluyum. Beş sene Türkiye'de yaşadım. Şimdi Suriye'deyim. Koca bulup Türkiye'ye geçeceğim. Hmm, Allah gönlüne göre versin. Ben başka şehirdekiyle bile konuşmuyorum. Sen başka ülkedesin. Aşkın sınırı yoktur. Ülkeleri aşamayacak mıyız? Ülkelerin de Suriye amına koyayım. Benimki pembe ama haberin olsun. Şey kaçırıyorsun.
Oo sen var ya çok uyanıksın. Evet. Denemeden almam. Hmm. Bak bak şerefsize bak. Bir de gülücük mülücük atıyor böyle utanmış işaret atıyor amına koyayım. Görmem lazım. Hemen atmam. Kendimizi hemen satmayalım ya bu kadar. Çok güzelmiş. Gel. Çok güzelmiş. Gel isterim ben, resim atar mısın? Resim sonra atsam. Reklam işin ne bekleyeceksin köpek? Ben evlenip ayrıldım ama henüz boşanmam bitmedi, mahkeme sürüyor. Ulan daha tam ayrılmadan gerçekten ne yapalım biliyor musun? O bir de teklif sunuyor. Şerefsiz. Aldat aldatmamı istiyor. Aldat. Aldatacak mıyım adamı? <laughs> Ha ha ha. Var ya. Sen bir taneye doymazsın. Şerefsize bak. Oğlum bu insanlar ne kadar uyanık lan. kırk yaşında adam bir de bu. Vay abazı şerefsiz.
Ya sen doyuramazsan? Allah'ım yarabbim adamlar. Ah, birisi daha yazdı. S P Dax selamlar, nasılsın? Burnum kapıya kısılsın. <laughs> Ulan, ulan ne kadar. Ulan ne kadar komik değil mi ya? Fazla komiksin. Neden bu kadar ciddisin? Bakacağız. Hiç öyle bir durum yaşanmadı. Hmm. Kaç kilometre? Hmm, bir dakika. Atıyorum. Ben bir ayıcığımın fotoğrafını çekip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ayıcığımı şu an bulamadım. Çekemeyeceğim. Şu an abim var. Çekemiyorum. Oo, bir sürü mesaj gelmiş. Kendi fotonu at. İyi bakalım. Hoşla bir de beğendi. Oğlum bu adam biraz pik mi bana mı öyle geldi? Geç oldu uyuyacağım bir şey diyorsunuz mu? Bu bir tek pik mi gibi? Bak bak saatlere bak. İki dakikada bir şey atıyor. Gönderi atıyor bunu. İyi geceler gönülden cemaati.
Bir keriz arkadaşını kekle geleyim. Bunun için sen de takılalım. Abo var ya diyor bak. <laughs> Rahatta kal usta. Bu işler bizden sorulur. Tabii. <laughs> Var ama gerçekten. Abi de ayarlayacak. Ayarlarsan gelirim. Yarın gelirim. Ulan bir üyelik açtık. <laughs> beş dakikada gelen mesajları, bildirimlere bak. Ülkede kadın açtığı mı var, bana mı öyle geldi? WhatsApp yazışa bak. WhatsApp veya Telegram'ını ver. Oradan devam edelim. Daha çok beklersin.